Brüksel Şehzade Restaurant'ın sahibi Halil Doğdu ile sohbetimiz devam ediyor.
Benim işçilik sürem yani 82, 84, 86 yani 4 sene falan. Tabii o zaman orada çalışınca ben başarılı çalışıcı ve hiç şey yapmazdım, gücenmezdim. Ben çalışmaktan yorulmam. Niye? Çünkü benim hedefim vardı. Ben aldığım maaşa bakmıyordum ki. Ben insanlarla kuracağım kontağa bakıyordum abi.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Amaç sektöre girmek, piyasayı tanımak, Brüksel'deki ortamı tanımak.
Altay kardeşim, hayatta ne iş yaparsan yap, yeter ki gönülden yaptığın zaman herkes seni sever. Dürüst ol ve gönülden yap. Herkes seni sever. Acayip bir çevren olur. Çevre sadece senin mal varlığının yüksek olmasıyla değildir yani. Sadece gönlün kalbin temizse yürü abi, hiçbir şey olmaz. Herkes senin yanında olur. Sıkıntın olduğu zaman herkes beraber olur seninle.
Tamamen katılıyorum size.
Ben de aynısı öyle oldum. Dediler ya artık senin yeter artık, kendine bir mekan. Kendine bir mekan ve bazen de şans mıdır? Tabii Allah'ın da bir şeyidir tabii bu. Öyle öyle derken orada bir iki mekan daha vardı. İsimlerini vermeyeyim. Onlarda bir geçici bir çalışma sürem oldu. Çünkü patronlar çok şey yapıyorlardı beni. Her gün ya bize gel, bize gel, bize gel, bize gel. Çünkü çok hakikaten iki kişinin yaptığı işi yapıyordum. Bakmıyordum. Mesela bu şeylerden Ahmet Sever var. Bu Abdullah Gül'ün danışmanı. O zaman burada Belçika'daydı. Ve bizim de iyi müşterimizdi. O zaman İzmir restoranta ortaktım. Ben 3 ortak açmışım. Full, full, full içerisi. O bir gün oturmuş böyle benim hem kendi mekanım hem de servis yapıyorum yani. Garsonluk yapıyorum kendi mekanımda. Kaç defa ben gidip geldim. 680 defa gidip gelmişim. Adam her gidip çekmede bir çizgi çekmiş böyle. Ya iş bitti dedi Halil dedi, biliyor musun dedi. 680 defa gittin geldin dedi. Ve öyle hızlı gidiyorsun ki dedi. Abi içeride soğutucu yok. Her gidip gelme rüzgar gibi geçiyorsun yanımdan dedi. <laughs> Ve ondan serinliyorum dedi yani. Hiç şey mi? Allah da bir şey verdi bize, bir güç verdi. Üç ortak başladık oraya. Ve ben devamlı ileriye bakandım. Onlar gibi şey yapmak istemiyordum. İşte şöyle sistemi değiştirelim, yeni mezeler koyalım, yeni yemekler koyalım. Ki o zamanlar restoranların durumu bu şekildeydi. Yani bizim sadece yemek üzerineydi. Saat 1'de biterdi işimiz.
Antep mutfağını, Antep yemeklerini, mezelerini yapabiliyor muydunuz o yıllarda?
Evet. Ya Antep mutfağını tam şey yapamadık. Yani biz burada tam onu dört dörtlük şey yapamadım. Hep hayalimdir. Şu anda da hayalimdir Antep mutfağını burada yapmak yani. Ama gerçek bir Antep mutfağını yapmak. Sonra o zamanlar bir Telat Pala vardı. Allah rahmet eylesin gani gani. O da öldü. Ona ben Antep'ten Çavuşoğlu diye bir yer vardı. Onun aşçısını getirdim. Fakat onun kebap tarzı bizim patronun o temeli, restorancı temeli olmadığı için pek beğenmedi.
80'li 90'lı yıllardan bahsediyoruz. Peki Türk restoranlarında mutfak nasıldı? Güzel, kaliteli bir Türk mutfağı var mıydı o zamanlar?
İyiydi. Mesela Pala restoran vardı. Çok iyiydi. Yani İbrahim ustamız vardı.
Bilmiyorum, yaşıyordur herhalde inşallah. Çok, çok içeride, çok içeride her gün.
Yaşıyorsa Allah ömür versin.
Ben de tabii garsonluğunu yapıyorum. Şef garsonum. Her gün bir şeyci içeride yani. Her gün.
Eyvallah.
Ben İbrahim Usta'dan çok şey öğrendim.
Kendisi de bizi izlerse.
Mesela çalıştığım aşçılardan kendi Antep'te bildiğim kebap şeyini onlara da katardım yani. Onlar bir şey yaparken çok dikkat ederdim yani. Ne yapıyorlar? Bir karidesi nasıl yapıyorlar? Bir balığı nasıl yapıyorlar? Çok değişik ustalardan çalıştım. Ve hepsinden bir şey aldım. Mesela şimdi sadece yemek üzerine ben çalışacağım bir restorançılık yapsam ben mutfağı çok seviyorum. Mutfaktan dışarı adım atmam. Daha gerçek mutfak şeyimi vermedim yani mutfağa.
Yani daha o dokunuşu yapmadım diyorsunuz.
Allah inşallah o bir gün nasip olacak mesela.
Nasip olur.
O dokunuşu yapmadım yani.
Nasip olur inşallah.
İnsanlar mesela bir geldiği zaman onlara güzel bir tırnaklı ekmek yapıp getirip önlerine sıcak sıcak koyamadım. Bir güzel bir Antep lahmacununu böyle çıtır çıtır getirip koyamadım yani. Onlarda bir ustalığım vardır. İnşallah Allah o günleri de nasip eder bize.
Peki müzik nasıldı? Yani ne tarz müzik çalınıyordu? Ne tür enstrümanlar vardı?
Şimdi ben müziği seven bir insandım. Mesela küçükken bizim Antep'te bir Belkıs düğün salonu vardı. Buradaki orkestra çok güzel bir orkestraydı. Gitarı Edip Akbayram çalıyordu mesela. Siyah Örümcekler orkestraların ismi.
Siyah Örümcekler.
İnşallah bu şeyi seyredince Edip abiye de selamlarım olsun. Ondan sonra ben dedim ya buraya geldiğim zaman ya benim de böyle bir müzikli bir yer yapabilirim.
Evet.
Ve Brüksel'in en iyi müzisyenleriyle çalıştım. O zaman İzmir restoranda çok güzel orkestram vardı yani. Herkese böyle yani parmaktan ya İzmir'de ne güzel ya ve bir şey almazdım fazla bekar insanlar çünkü aile müşterim çok gelirdi benim.
Müşterileriniz Türk müydü, Belçikalı mıydı?
İlk baştan ilk açtığım zaman Flaman, Belçikalı.
Evet.
Bir tane Türk göremezsin.
Bir tane Türk yok.
Aynen. Ben senelerce öyle kaldım. Saat 1'de kapatırdık biz mekan. Abi müzik o zamanlar işte bir tane bir klavyenin ritmiyle kafasına göre parmağıyla böyle oynayan bizim için müzisyendi yani.
Değil mi?
Tabii. Belçikalı dansöz ister. Dansöz gelir. Bir yarım saat bir döner ve Belçikalıların ağzını suyu akar. Böyle bir eğlendik zannederler kendilerini. Ve hepsi mezesi, yemeği, tatlısı, şarabı böyle. Ya tabii o zaman ben biraz satışı da seven bir insanım böyle küçükken garsonlara derdim böyle ya arkadaşlar. Müşteri yemek yerken lütfen şarabı müşteri kendi doldurmasın. Siz doldurun. Dedim siz müşterinin bardağını ne kadar güzel servis yaparsanız biz o kadar çok şişe satarız. İşin ticari yönünü hesaplıyorum.
Tabii ki.
Tabii garsonlar da bunu ya bir gün müşterinin bir tanesi hiç unutmam. <laughs> Dedi Fransızca söylüyor tabii. Ya dedi patron siz misiniz? Dedim evet benim. Ya dedi sizin garsonlarınız dedi daha önce benzin pompasından mı çalışıyordu dedi. <laughs> Ya niye? <laughs> Ya dedi ya bizi mahvetti dedi ya. Akşamdan beri de benzin doldurur gibi dedi. Habire şarap doldurdular, bastılar bize. Bunu hiç yani unutmam. Güzel bir anıydı benim için.
Harika.
Evet.
<laughs> Harika. İzmir Restoran yanıyor, akabinde siz orayı devralıyorsunuz değil mi?
İşte İzmir'deki, evet İzmir'i çalıştıran arkadaşlar bir akşam biz orada son akşam da yanmadan önce biz garsonduk.
Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Oraya sahibi de bizim garson bir arkadaşımızdı.
Evet.
Son akşam beraber bir yemek yedik orada. Hatta hiç unutmuyorum, kaburga falan yapmıştı bize. O akşam sabahında yandı İzmir. Ben o zaman çalışmıyordum. Hiç alakam yoktu yani İzmir restorandan. Ve biz oraya 3 ortak başladık. Yangından sonra biz aldık orayı. Ama ne derler? Ortakçılığın sonu ayrılıktır.
Genellikle öyle olur.
Genelde yani öyle olur. Zaten babamın bir lafı var. Çok iyi olsa iki erkeğe bir kadın alırdı. <laughs>
Çok iyiymiş.
Evet, ortakçılık. Ayrıca başladık ve biz en sonunda yani 2-3 sene beraber çalıştık. Ondan sonra ben yalnız kaldım tabii.
Yalnız kalmak bir avantaj getirdi mi size?
Yalnız kaldığımızda tabii ben işi biraz daha böyle kendi tek kaldığım zaman kendi kararlarımı daha net veriyordum. Yani ben ne yapmak istediğim, o küçükken hayallerim neyse hepsini ben yavaş yavaş şeye geçiriyordum. Mesela en iyi müzisyen kimse ondan anlaşma yoluna gidiyordum.
Evet.
Rekabet bile olsa ondan bir yerde şey oluyordum, bir kontak kuruyordum. Kardeşim gel buyur şöyle bir orkestra kuralım, bunu yapalım. Şöyle yapalım. Hepsininle de beraber çalıştım yani. Çok güzel müzik orkestralarıyla çalıştım. İsimlerini vermiyorum. Bazıları Türkiye'de şu anda çok çok yani iyi yerdeler. Ve o zamanlar tabii işlerin renkleri değişmeye başladı. Bizim yaptığımız yemek sektöründen müzik, eğlence sektörü Brüksel'de biraz kaymaya başladı. Yani daha çok böyle barımsı duruma düştü. Düşünce bu defa benim aile müşterilerim bundan rahatsız oldular. Çünkü bekar almadığım için sadece bayanlar matinesi yapıyorduk. Mesela Türkiye'den sanatçı getiriyordum her ay. 3 gün, cuma, cumartesi, pazar, matine.
<laughs> O konuya girmek lazım, evet. Resimlerinize baktık. Bütün ünlü sanatçılar, o dönemin bütün ünlüleri geçmiş buradan.
Evet, yani her ay değişik bir sanatçı getiriyordum. Ya bunu da çok kolaylıkla getiriyorduk.
Evet.
Cuma, cumartesi artık matinede oturacak yer olmazdı. Bazen kendimi matinelerde girmeye yani utanırdım. İçeri hep bayan olurdu. O bizim Antep'te hamamcılar var. Gündüz bayanlara, gece erkeklere. Şimdi bayanlar olduğu zaman hamamcıya gidersin, dersin ki ya ben işte bilmem kimin kocasıyım. Hanım eğer hazırsa ben arabayla almaya geldim. Bana da öyle gelirlerdi ya Halil. <laughs> Ben geldim, bizim hanım eğer bittiyse eğlenceleri çıksınlar. Kapıda bekliyorum arabayla. Güzel, çok güzel günler geçirdik.
Brüksel Şehzade Restaurant'ın sahibi ve işletmecisi Halil Doğdu ile 41 yıllık meslek hayatındaki anılarını dinlediğimiz programımızın ikinci bölümünün sonuna geldik. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.